Tıbbi biyoloji dersinde hocamız bir gün bir şey anlatıyor. Evrim konusunu anlatıyor. Tahtaya yazdı evrim diye. Ben de biyolojiden geldim ya. Şimdi sınıfta herkes evrim konusunda fikrini beyan ediyor. Birisi çıktı dedi ki ben dedi biyoloji öğretmenine sordum. Evrimi bana tam ikna edemedi. Ben din dersi öğretmeninin söylediğine inanıyorum. Evrimi kabul etmiyorum. Öteki dedi ki evrim çok önemli bir şey, ben inanıyorum falan. Ama şey bunlar böyle basit taraftarlı bir bakış açısı. Bir arkadaşım da benim Fen Fakültesi Biyoloji bölümünü bitirdiğimi, hoca gibi biyolog olduğumu biliyor. Gayri ihtiyari benim şu kolumu yukarıya bir kaldırdı, elim kalkmış oldu. Hoca da gördü, sen de parmak kaldırdın galiba dedi. İyi dedim, evet kaldırdım. Hocam dedim, ben İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü mezunuyum dedim. Size evrim dersini anlatan Atıf Şengül Hoca bana da anlattı dedim. Ama dedim siz tahtaya yazıyı eksik yazdınız dedim. Ne yazdım dedi. Evrim yazdınız dedim. Oysa bu teoridir dedim. Evrim teorisi diye geçer. Bütün kaynaklarda, yabancı kaynaklarda bile siz evrim yazarak bunu kesinleşmiş gösteriyorsunuz. Teori ispatlanmamış iddialar topluluğudur. Evrim de böyle bir şeydir. İspatlanma yolundadır. Deliller vardır dedim. Hoca önyargısız bir adamdı yalnız. O Orhan Hoca. Doğru söylüyorsun dedi. Hemen evrim kelimesinin yanına teoriyi yazıyor. Evrimi beyaz tebeşirle yazmıştı. Teoriyi devam ediyor. Hocam dedim olmaz. Teoriyi kırmızıyla yazın dedim. Zıtlık anlaşılsın. Dedi. Bayağı çetin cevize çattık dedi. Evet dedim, çetin ceviz hocam dedim.